Merhabalar efendim, Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Mavi takımı tebrik ediyoruz. 12'ye 9'luk bir skorla dokunulmazlığı kazandılar ve Mustafa Kemal'in ismi potada çıktı diyoruz. Tabii ki öyle bir tanıtım izledik ki sonunda bütün Survivor yarışmacıları el birliğiyle Acun abiyi resmen çıldırttı diyebiliriz. Mustafa Kemal ile Yunus Emre arasında ve Merve arasında yaşanan gerginlikler, Nagihan, Nefise, Aleyna Kalaycıoğlu'nun üzerine doğru gidiyor. Acaba neden? Bunların hepsini tartışacağız. Murat abicim, ne bölümdü, ne tanıtımdı. Yani hani bir bölüm bitiyor. Gerçekten ekran başında şimdi ne olacak derken öyle bir tanıtım geliyor ki bütün bölümü unutturuyor. İsterseniz ilk önce bugünün tanıtımını hep birlikte bir izleyelim bakalım. Yönetmenimiz Yaşar abiden de rica edelim. Efendim bu arada hatırlatmamızda fayda var. İnşallah yarın Acun Ilıcalı, Acun abi bizlerle birlikte olacak. Survivor Ekstra programında olacak. Açıkçası ne söyleyeceklerini çok merak ediyoruz biz de. İnşallah yarın Acun abi bizimle birlikte olacak diye mutlu bir haber de vermiş olalım. Murat abicim buyursunlar.
Şimdi tabii ki doğal olarak tanıtımı izledik ve ben Acun Ilıcalı'yla başlamak istiyorum. Şimdi Acun Ilıcalı soruyor. Ne istiyorsunuz, ne istiyorsunuz, ne istiyorsunuz diyor. Ben söyleyeyim, cevabını vereyim mi Acun Ilıcalı ne istediklerini? Evet. Diskalifiye olmak istiyorlar. Soruyor çünkü ne istiyorsun? Adamı delirttiler. Ve adamı delirtip de artık bu soruyu sorduklarına göre ben de onların ne istediklerini söylüyorum. Diskalifiye olmak istiyorlar. Neden dersen artık adamın burasına getirdiler. Bu kadar istismar olmaz. Bir adam var, patron ve Survivor'ın kurucusu. Bu Survivor'ın da başarılı olması için bu adam elinden gelen her şeyi yapıyor. Oraya gidiyor, orada uğraşıyor, onlarla uğraşıyor, onun kaprisini çekiyor, bunun kaprisini çekiyor ve artık adamı son raddeye getirdiler. Ve bu yarışmacılardan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yarışmacılardan bir tanesini eğer diskalifiye etmezseniz bu iş böyle gidecek. Çünkü bunlar hiç laf dinlemiyorlar, hiç söz dinlemiyorlar. Bunlar aldı başını gidiyor. Yani bunlarda öyle bir rahatlık oldu ki. Şimdi yapıyorlar, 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 yapıyorlar. Ondan sonra hiçbirisinin diskalifiye olma ihtimalinin olmadığını görünce istismarın kralını yapıp daha beter yapmaya başladılar. Daha beter istismar etmeye başladılar. Daha beter zıvanadan çıktılar. İşin artık çığırından çıkardılar işi. Şimdi bu adam ya Acun Ilıcalı, yıllardır Survivor'ı yapan bu adam bugüne kadar hiç bu halde gördünüz mü Acun Ilıcalı'yı ya? Hiç gören varsa söylesin bana. Ya bu kadar sakin, bu kadar olumlu, bu kadar sizlerle iyi diyaloglar içine giren, yarışmacıları başının tacı yapan, sizleri bugünlere getiren adam. Survivor olmasaydı var ya çoğunuz tanınmayacaktınız. Açık konuşalım şimdi. Acun Ilıcalı olmasa sizi kim tanırdı kardeşim? Survivor olmasa siz kimsiniz ya? Bana söyleyin ya. Survivor olmasa siz kimsiniz? Bu ne afra tafra? Bu ne havalanmalar?
Başka yarışmacı yok mu dünyada? Siz gidersiniz, başka yarışmacı gelir. Sizin adamı bu hale sokmaya hakkınız yok, haddiniz de değil. Siz Survivor'la bir yere geldiyseniz geldiniz. Bu adamla ilgili çok abuk subuk konuşmalar oldu bugüne kadar. Bak ben bunları açmıyorum, açmak da istemiyorum. Bir tanesi giriyor diyor ki sen kendini patron mu zannediyorsun diyor. Sen kimsin ya? Sen adama sen kendini patron mu falan zannediyorsun diyecek. Adamın ismini yazıyor oraya. Bunlar olmaz. Ondan sonra bir tanesi geliyor, bir kol hareketi yapıyor, anasını ağlatıyor ortalığın. Adamı da delirtiyor. Olmaz. Haddinizi bileceksiniz kardeşim. Orada yarışmacıysanız haddinizi bileceksiniz. Orada herkes bir başarı uğruna orada herkes. Acun Ilıcalı da başarı arıyor. Oradaki çaycı da başarı arıyor. Biz de başarı arıyoruz. Herkes başarı arıyor. Ve Survivor'da başarılı oluyor. Hepimiz için büyük bir olay bu. Hepimizin menfaatleri açısından, hayatımız açısından Survivor'ın başarılı olması hepimiz için bir olay, önem. Sizin için de o. Survivor olmasa sizi yolda kimse tanımaz. Onun için de oranın değerini bileceksiniz. Yok ben oynamam. Oynamazsan oynama kardeşim. Oynamazsan git ya. Seni mi çekeceğiz? Oynama. Esas delirme noktası o. Ben sana söyleyeyim. Oradakilerin biz oynamıyoruz demesine delirdi. Büyük olasılık. Tam %100 bilmiyorum. Ama biz oynamıyoruz. Ne demek oynamıyorsunuz ya? Oynamıyorsan git kardeşim evine. Seni oraya zorla biz kelepçeyle yollamadık. Gidiyorsunuz oraya ondan sonra biz buraya niye geldik? Ağlamalar, sızlamalar. Bayılıyorsunuz. Bayılıyorsunuz oraya gideceğim diye. Hayatınız oraya gitmek için yaşıyorsunuz zaten. Oraya gitmek için yaşıyorsunuz siz. Bak çok sinirleniyorum ha Furkan dede. Çünkü adamın bu haline o adam bak. Bak çok sinirleniyorum bak. Vallahi kendim bir şey yapamıyorum, tutamıyorum. Adamı ne hale sokmuşlar ya? Adam simsiyah olmuş ya.
Haklısınız.
Adam yaşı da var. Allah korusun. Ona bir şey olursa hepimiz gideriz.
Aynı çatı altındayız hepimiz.
Olmaz. Haddinizi bilin kardeşim. İstemiyorsanız dönün İstanbul'a ya. Zorla mı gönderdik biz sizi oraya? Yeter ya, adamı delirttiniz ya. Olmaz. Ona göre herkes haddini bilecek kardeşim.
Buyurun.
Evet, Murat abinin dediklerine çok katılıyorum. Ben de Acun Bey'i yaklaşık herhalde 15 senedir tanıyorum. Hayatımda hiç böyle görmedim ki hani onun uzun süre asistanlığını vesaire de yaptım. Ofiste de çalıştım. İhsan da benden de çok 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 daha vakit geçiren bir insan, bana katılacaktır. Hayatımda yani hiçbir olayda, yarışma dışında, içinde, işte hiç Acun Bey'i böyle görmedim. Yani buna yakın da görmedim bu arada. Gerçekten düşünüyorum. Hani buna yakın bir seviyede bile bu kadar sinirli olduğunu görmedim. Çok şaşırdım. Ama Murat abi güzel bir noktaya değindi. Ben de onu biraz daha üstüne eklemek istiyorum. Şimdi bu yarışmaya katılmak için çok çaba sarf eden ve çok istekli bir sürü insan var. Ve bugün orada olanlar da buna dahil. Hepsi yine İhsan benden daha iyi biliyordur. Çünkü o yarışma süreçlerinde, yarışmacı alımlarında, eski yarışmacı dahi olsa seçimlerinde, kadro oluşturmalarda çok aktif. Hepsinin ben nasıl istediğini, gitmek için neler yaptığını yani gerçekten %100'e yakın biliyorum. Dolayısıyla Şu laf bana çok itici geliyor. Mesela Nefise'den diskalifiye olmak benim umurumda değil. Bu ne demek? Yani diskalifiye olmak senin umurunda değilse o zaman yarışmaya gitmek de senin umurunda olmamalı. O zaman keşke senin yerine başka biri gelseydi. Ya da Mustafa Kemal özellikle bu sene yedeklerden girdiği için eminim ki giriş gününü yani iple çekmiştir ve birçok insanla konuşmuştur. Girecek miyim, girecek miyim, girecek miyim? Bu kadar hevesli girdiğin, senin yerine belki 5 kişi daha bekliyor. Yani orada Mustafa Kemal Kurt olmasa artı 5, 10, 15 kişi daha sırada hazır şu an bir telefonla o yarışmaya girebilecek noktadaysa, sen girmeye hak kazanan seçilen insan oluyorsan, hadi bakalım oynamıyoruz ne demek? Nagihan için de aynı şey geçerli. Sen istediğin kadar güçlü ol. Sen zaten güçlüsün diye orada 4. 5. kez gidiyorsun o yarışmaya. Yine All Star deniyor, akıllara sen geliyorsun. Yarışmanın çok önemli bir parçası olarak değer veriliyorsun ve değerlisin de zaten. Ama o zaman sen ben oynamıyorum hadi bakalım, bence böyle bir hak olmamalı. Yani bu en büyük kötü sözden de büyük bir kötü söz bence. Ben oynamıyorum, diskalifiye de olurum, umurumda da değil. Ya umurlarında olduğuna da o kadar eminim ki bu arada. Hani bir de işin ne yazık ki öyle bir gerçeği var. Trajikomik diyebilirim bu noktaya. Dolayısıyla ciddi şaşırdım bu. Yani böyle bir tanıtım, özellikle sonunu hiç beklemiyordum. Hiçbir zaman Acun Bey'i böyle görmeyi beklemiyordum. Üzücü yarışmacılar için. Bir de şöyle bir detay gözüme takıldı. Mustafa Kemal Kurt'la alakalı ayrıca değerlendirme yapacağız. Herhalde konseyle alakalı. Ama şu noktada şunu söyleyebilirim ki hiç konuşmayan, son derece sessiz, aldığı sayılarla konuşan bir yarışmacı ne oldu da bu noktaya geldi 2 gün içerisinde. Yani dün akşamki konseydeki tutumu da bence yanlıştı. Ona sonra geleceğiz ama bence Nagihan'dan biraz değil, hatta bayağı bir gaz alıyor gibi hissediyorum. Bu da çok yanlış. Burada Nagihan'ı suçlamam yani sana ben sabaha kadar gaz versem sen Furkan Dede olarak kendi öz iradenle karar verirsin. Öz iradenle adım atarsın. Yani insan olmak da bunu gerektirir zaten. Beni çok şaşırttı. Böyle girer girmez yükseklerden giren bir yarışmacı olsa, ki öyle yarışmacılar da var. Onları kendi içinde değerlendiriyoruz ve kendileri olarak eleştiriyoruz. Ama bu değişim, yani bu kadar sessiz bir adamın bu noktaya çok hızlı gelişi bana biraz battı açıkçası.